Herkese merhabalar arkadaşlar. Janti Roleplay'den sizlerleyim. Saatlerimiz şu anda akşam dokuz buçuk ve sunucumuz üç yüz yirmi altı kişi. Bu arada bunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Slash H U D yazıp sağ üstte görüntünüzü istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse, ben native kullanıyorum genellikle. Şimdi Çakır ailesini ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Onlarla roller yapacağız. Kapıda hemen biri pusuda bekliyor. Basıp gidiyorum anasını satayım. Şimdi Çakır ailesinin mekanlarının konumunu da açtık kendimize.
Rota yeniden oluşturuldu.
Şöyle mekan konumuna takip edelim. Hemen gidelim hızlısından.
Sağa dönün.
Ben diyorsanız ki navigasyon sesini duymak istemiyorum. Şuradaki yerden navigasyonun sesini kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hop, yanlış gittik la, Çakırların yeri burada değil. Geri döneceğiz.
Pardon.
Buradan sol, sonra sağdaki ilk yermiş. Heh, burası. He, burası hala Çakır mıymış ya? Vay anasını satayım. Evet. Bakalım yetmiş dört kırk yedi burası mı? yetmiş dört kırk beş bura. Lan bunların mekan neresi? Bir böyle yandan giriş mi var? Ha, gördüm kapıların girişini.
İdris Bey, ben size mekanı göstereyim.
Evet, mekanlarına girişi sağladık arkadaşlar. Aracımızı da böyle bırakalım. <clears throat> Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz İdris Bey.
Eyvallah arkadaşlar. Eyvallah. Bunlar nerede la, yukarıda mı? Bu adamlar nerede oğlum? Efendim Bora. Tamam Bora kardeşim de hani biz şu anda başka bir yerdeyiz, anladın mı?
Buradan buradan. Buradan da değilmiş. Buna koyayım şansımız.
Hoş bulduk kardeş.
Gelin buradan gidelim.
Sizin patronunuz Evliya ne anasını amında amına koyayım bekletiyor bizi kapılarda.
Vallahi bilmiyorum İdris Bey.
Kusura bakmayın, içeride sizi bekliyor.
Nerede?
Ee, şey kapısında.
Pardon pardon.
Ha, nerede?
Şu ikinci ikinci kapıda.
Evet, mekanlarına geldik gençler. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz İdris Bey.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Aleykümselam İdris Bey.
Pek hoş bulmadık ama kardeş. Hatta hiç hoş bulmadım.
Biraz öyle oldu ya. Birazcık doğrudur, doğrudur. Kusura bakmayın, birkaç sıkıntı yaşandı burada.
Şimdi kardeşim bizi mekanına davet ettin değil mi?
Doğrudur İdris Bey.
Kapı numarasını da söyledin değil mi? Biz kapı numarasına geliyoruz, aşağıda bekliyoruz.
Doğrudur.
Bizi karşılayan eden yok. İki tane adamını göndermişsin. İki tane adamın yani ne istediğini ne anlatmak istediğini de bilmiyor. Bize yolu da tarif edemiyor. Avel avel aşağıda bekliyoruz. Bundan haberdarsın. Hala daha aşağıya inmeye tenezzül etmiyorsun. Burada oturmuşsun. Bir yanlışlık oldu ya, kusura bakmayın diyorsun. Oğlum bu nasıl bir saygısızlık lan Evliya? He?
Doğrudur İdris Bey.
Oğlum doğruysa niye doğruyu yerine getirmiyorsun?
Haklısınız sonuna kadar.
Yani ilk defa tanışıyoruz. Kusurumuza bakmayın. Yaptık bir hata.
Yani bir karşılamaya hak etmiyor muyuz biz?
Telafi ederiz en güzel şekilde.
Ha, bir karşılama hak etmeyecek kadar aciz miyiz biz?
Estağfurullah, estağfurullah. Bizim mekanımız sizin mekanınız İdris Bey.
Eyvallah kardeş.
Buyurun, sizi çok fazla ayakta tutmayayım. En güzel köşeye oturtalım sizi.
Geçin oturun hepiniz, geç. Adamlarınız ayakta kalsın.
Teşekkürler İdris Bey. Tamam.
Oturun bakalım herkes. Şimdi değerli arkadaşlar, Azat Çakır'ın varisleri misiniz?
Aynen öyle.
Azat Çakır kardeşimize buradan hapishane hayatında bol bol selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen öyle ki. Azat Bey.
Umarım en kısa süreçte cezaevinden çıkar, aranıza geçer. Tekrar başınıza durur. Evelallah. Bundan şüphemiz yok.
İnşallah, inşallah İdris Bey.
Şüphesiz ki Azat Çakırlar ölümsüzdür kardeş. Bir Azat Çakır ölür, bin Azat Çakır dirilir.
Ağzınıza sağlık İdris Bey.
Ee, benim ağzıma sağlık ama siz hiç Azat Çakır'ın varisleri gibi durmuyorsunuz kardeş. Sadece ağzınıza sağlık. Siz herhalde benim kadar sevmiyorsunuz Azat Çakır'ı ha?
Biz biraz resmi yapıyoruz.
Sevmiyor muyuz?
Biz Azat Bey'i çok severiz de.
Her gün görüşmeye gidiyoruz.
Sen bir sus bakayım kardeş. Sen bir sus bakayım. Burada abilerin konusu. Biz Azat Bey'in işlerinin resmi tarafıyız. Yani pek çok Azat'ın yaptığı işleri yapmayız.
Bir Azat kadar senin de dilin konuşması gerekiyor. Eğer bu aileyi şu anda liderlik yapıyorsan, sözcüsü sensen, konuşacaksın kardeş, anlatacaksın. Anlatacaksın ki benimle samimi olacaksın, benimle iletişimde olacaksın. İleride bir gün bir şey istediğinde benden isteme yüzün olacak.
Doğrudur İdris Bey. İnşallah bakalım artık.
Adnan, şu önünde dans eden Avel'in ensesine patlat bir tane.
Ya abim ben. Vallahi abim patlattım da bunun ense kalın herhalde, biraz anlamıyor mal.
<laughs> Kalın herhalde.
Engelli olabilir yani.
Bana bak lan Ali. Oğlum, burada duruyorsan adam olacaksın ha.
Efendim İdris Bey.
Öyle kıvırtmayacaksın karı gibi. Çok karı gibi kıvırtmak istiyorsan çıkaralım masaya, kıvırt. Para atsınlar ensene.
Aynen öyle. Oynayacaksan geç masaya.
Pekala İdris Bey.
Şimdi Evliya, kalk bakalım ayağa.
Buyurun İdris Bey.
Bu şehirde doğru, dürüst, mert olacaksın Evliya. Bu arkanda olan kardeşlerinle beraber korkusuzca mücadele edeceksin. Sana verilen emaneti en iyi şekilde karşılayacaksın. Diri tutacaksın. Bu şekilde kimseye boyun eğmeyeceksin evvelallah. Bir problemin, bir sorunun olduğunda İdris Yurtseven ve adamlarına da anlatmaktan çekinmiyorsun.
Abi
Tamam mı?
İnşallah İdris Bey size yakışır bir şekilde olmaya çalışacağız.
sen, Ali sen malsın.
Ne yapacaksın?
Size yakışır bir şekilde davranmaya çalışacağız şehirde. Yani yakışmayan bir şey yaparsak cezamızı kesersiniz.
İnşallah kardeş. En iyi şekilde çalışman gerekiyor. Bu şehire çok fazla katkınızın bulunacağına inanıyorum. Daha kalabalık olacağınıza da inanıyorum. Birlikten kuvvet doğar. Siz güçlüsünüz, daha da güçlü olabilirsiniz kardeş.
Sayenizde inşallah İdris Bey.
Bir şeye ihtiyacınız var mı bu şehirde? Bana anlatın bakalım birazcık.
Şimdi Azat Bey'in yokluğunda, varlığında da yani şöyle söyleyeyim. Ailemize bayağıdır bir sevkiyat mevzusu yapılmıyor.
Evet.
Azat Çakır bunu kendisi istemiyordu herhalde. Yani en yakın bir sürede size de uygunsa bir sevkiyat yapmak istiyoruz.
Madem Azat Çakır'ın varisisin, onun yerine buradasın. Size ufak bir ikramımız da olur evvelallah. Atlan arabadan iki çanta getir bakayım bana. Kalın çantaları getir.
Hemen abim ben.
Hadi bakayım aslan parçası.
Teşekkür ederiz, eksik olmayın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ve aleyküm selam kardeş.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna aleyküm selam.
Aleykümselam.
Azat dayının beraati an meselesidir. Öyle mi?
Aynen öyle.
Öyle öyle. Birkaç sıkıntı yaşadı.
Ne zaman beraat eder gibi düşünüyorsunuz?
Beraat etmezse biz kaçırırız. Sıkıntı yok.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yürü be aslan kardeşim benim. İşte sizden bunu istiyorum kardeş. Yiğit ve mert olacaksınız ha. Odri meydan.
İdris Bey, siz de yardımcı olursanız en yakın zamanda çıkarmak istiyoruz.
Çıkarma şansınız varsa ben işlemlere hızlandırırım kardeş. Hiç sıkıntı etmeyin. Devlet kanalımız geniş biliyorsunuz.
Doğrudur.
Oo.
Getirdin mi çantayı Adnan?
Getirdim abim benim, al buyur.
Ah koy bakalım. Aç bakayım Evliya çantanın ağzını.
Tabii geleyim oraya. Bir müsaade verin arkadaşlar. Müsaade
<clears throat> Sunucumuz üç yüz otuz kişi ya.
Bir saniye geçeyim mi?
Bizimle olan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Geçemem ya.
İyi ki bizdesiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sol alttan iki saniyenizi ayırıp bir abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
Gel yanıma. Botan yanıma otur kardeşim. Geçemem ki.
Dayı gel buraya gel. Dayı burada otur. Evli dayı.
Geç geç yakına otur bakalım Evliya. Görüyor musun Evliya içindekileri?
Görüyorum İdris Bey. Çok teşekkür ederiz.
üç adet Kalaşnikov, yedi adet de pistol.
Ailemizin büyümesi
Şimdi bu silahları alıyorsun, adamlarına satmıyorsun. Tamam mı? Adamlarına ücretsiz bir şekilde bölüştürüyorsun, tamam mı?
doğru Bey. Anladım İdris Bey. Şu an şehirde olmayan birkaç arkadaş var.
Bu çantalar sizin. Bu çanta sizin kardeş. Adamlarına parayla satmadan bölüştürüyorsun. Helal bir şekilde. Harama el uzatmıyorsun, tamam.
Estağfurullah, estağfurullah. Bizde öyle şeyler olmaz.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah aslan parçası. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, milyonerleri bir ziyarete gideceğim. Milyonerlerle gerekli bir konuşma yapmam gerekiyor. Yapmam gereken bir konuşma var. Dilerseniz siz de adabınca, üslubunca konvoyumuzda böyle sağ sol makas atmadan takip ederseniz mutlu olurum.
Anlaştık mı?
Biz de gelmekten mutlu oluruz.
Abi tabi tabi.
Anlaşıldı.
Biz de tanışmak
Tamamdır.
Çağır Çağrı A'da adına
isteriz milyoner ailesiyle.
Tamamdır.
gelebiliriz İdris Bey.
Tamamdır. Konvoyda dikkatli olacaksınız. Araçlarınızı hazırlayın. Ufaktan çıkış sağlayalım. Haydi bakalım.
Yavuz.
Efendim.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde. Bir sonraki videomuzda milyoner ailesini ziyaret edeceğiz mekanlarında. Onlarla ilgili bir hasbihhalde bulunacağız. Onlarla ilgili kafamıza İdris Yurtseven'in takılan bir soru işareti vardı. Onları cevaplayacağız ve rol yapacağız inşallah. Bir sonraki videoda yarın on sekiz sıfır sıfırda sizlerle olacak. Sol alttaki abone ol butonundan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğeni de atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.